Arkadaşlar hepinize merhaba, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte Zeynep kitap okuduğunun videosunun 4. videosunu çekiyorum şu anda. Eğer 5. videosunu istiyorsanız like atın, abone olun, pil tuşumu da açın. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlarım en son farenin midye merakı. Bunda kalmıştık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle yakınlaştırayım. Tamam. Haydi kitap okumamıza başlayalım arkadaşlar. Farenin midye merakı. Deniz kenarındaki bir kasabada yaşayan zeki bir fare varmış. Günlerini yaptığı zeki planlarla rahatlıkla yiyecek toplayarak ve yaşadığı evdeki kediden kaçarak geçirirmiş. Yemek konusunda keyfi yerindeymiş. Ama aklı sürekli evinde yaşadığı balıkçının bahsettiği midyelerdeymiş. Adamın söylediğine göre midye çok lezzetli bir şeymiş. Günlerini midyenin tadını merak ederek geçiren fareciğin eline bir fırsat geçmiş. Balıkçı akşam eve gelirken yemek için midye getirmiş. Sonra eşiyle birlikte bakkala malzeme almaya gitmiş. Bir süredir bu anı sabırsızlıkla bekleyen fare mutfağa girip midyelerin olduğu sepetin yanına koşmuş. Sepetten midyelerin konuşma sesleri geliyormuş. Merhaba midye arkadaşlarım. Merhaba farecik. Evde tek başıma canım çok sıkıldı. Kabuğunuzu açın da sizi bir göreyim. Tanışır. Arkadaş oluruz. Midyelerden biri bizi tanımadığımız kişilere güvenmemeliyiz. Kusura bakma demiş. Siz bilirsiniz demiş fare. Ama ben de tam sizi denize geri götürebileceğimi söyleyecektim. Bunu duyan midye çok heyecanlanmış. Bunu yapabilir misin? Sana bunun karşılığını mutlaka veririm demiş. Fare tabii ki yaparım. Sen kabuğunu biraz aralasan seni tutup çekebilirim ve böylece birlikte denize girebiliriz diye cevap vermiş.
Duyduklarına çok sevinen midye kabuğunu aralamaya başlamış. Ama bizim meraklı fare dayanamayıp midye daha kabuğunu tam açmadan midyeyi yemeye çalışmış. Korkuya kapılan midye hemen kabuğunu kapatıvermiş ve fareciğin burnu sıkışıp kalmış. Midye ceza olarak balıkçı eve gelene kadar fareyi bırakmamış. Ne zaman ki balıkçı ve eşi eve gelmiş, midye fareyi o zaman bırakmış. Bu da sana etrafındakileri kandırmaman için ders olsun demiş. Köpek Pudo ve Kedicik Mami. Arkadaşlar başlık bu. Şehir dışında küçük bir kasabada iki genç birbirine çok sevmiş. Ama sonunda evlenmeye karar vermişler. Delikanlının Pudo adında bir köpeği, genç kızın ise Mami adında bir kedisi varmış. Delikanlı ve genç kız evlenince Pudo ve Mami beraber yaşamak zorunda kalmışlar. Pudo çok cana yakın bir köpekmiş. Yeni taşındığı mahallede de kendine hemen yeni arkadaşlar edinmiş. Sahipleri işe gider gitmez evden çıkar. Arkadaşlarıyla oyunlar oynar. Sahipleri dönene kadar eve girmezmiş. Mami ise oldukça utangaç ve bir kediymiş. Pudo'yla arkadaş olmak istese de ona yaklaşmaya çekinirmiş. Pudo arkadaşlarıyla oyun oynamak için dışarı çıktığında tüm gün evde tek başına kalırmış. Zaman geçmiş, yaz gelmiş. Pudo uzun tüylü olduğu için sıcaklardan pek bunalmış. Bunu hisseden sahibi bir gün Pudo'yu veterinere götürmüş ve tüylerini tıraş ettirmiş. Pudo'nun upuzun tüyleri kısacık kesilmiş.
Pudo tüylerinden kurtulduğu için pek rahat etmiş. Artık eskisi kadar terlemiyor, bunalmıyormuş. Eve döndüğünde hemen arkadaşlarına koşmuş. Yeni görüntüsünü onlara göstermek için çok hevesliymiş. Neşeyle arkadaşlarının yanına gidip "Merhaba arkadaşlar" diye seslenmiş. Arkadaşları Pudo'nun kısa tüylerini görünce gülmeye başlamışlar. Pudo'nun bu haline ne pek komik olmuşsun demişler. Pudo utanarak havalar çok sıcak, tüylerim beni rahatsız ediyor. Bu yüzden sahibim beni veterinere götürüp tıraş ettirdi demiş. Bu sözler üzerine arkadaşları daha çok gülmüş. Bu da öyle üzülmüş ki ağlayarak ağlaya eve koşmuş. Ve sahibinin odasına giderek yatağın altına saklanmış. Mami Pudo'nun eve erken gelmesine çok şaşırmış. Odaya girip yatağın yanına oturmuş. Onu ağlama seslerini duyunca dayanamamış ve Pudo ne oldu, neden ağlıyorsun diye sormuş. Pudo ağlayarak başımdan geçenleri Mami'ye anlatmış. Pudo'nun sözleri bittikten sonra Mami bence çok yakışıklı olmuşsun. Hem sağlığın için de iyi olmuşsun demiş. Pudo Mami'nin sözlerine şaşırmış. Sevdiği arkadaşları onunla alay ederken daha önce hiç konuşmadığı, dışladığı Mami onu teselli ediyormuş. Gözlerindeki yaşları silerek ben üzülmeyeyim diye böyle söylüyorsun demiş. Mami hiç de değil. Sen de kendini daha rahat hissetmiyor musun? Hem tüylerin tekrar uzayacak, bu kalıcı değil ki. Keşke benim de tüylerimi kesseler de demiş. Mami'nin sözleri üzerinde Pudo'nun keyfi yerine gelmiş ve Mami'ye hak vermiş. Tüylerim Kesilmeden önce çok bunalıyorum. Koşamıyorum. Koşamıyor. Hem terliyor, yoruluyordum demiş. Mami ve Pudo tüm gün koşmuşlar. Evde gülmüş, eğlenmişler. Pudo Mami'yi tanıdıkça onu dışlayarak ne kadar yanlış davrandığını fark etmiş. Ertesi gün Pudo'nun keyifli halini görünce sahipleri Mami'yi de veterinere götürmüş ve tıraş ettirmişler. Mami eve geldiğinde Pudo'ya dışarıda oynamayı teklif etmiş. Pudo arkadaşlarının tekrar kendisiyle alay etmelerinden korkmuş. Üzüntüyle olmaz, benimle tekrar alay ederler demiş. Mami bu o kadar önemli mi diye sormuş. Biz böyle mutlu ve rahatız. Neden başkalarının ne düşündüğünü önemseyerek kendinizi eve kapatalım ki demiş. Bu da biraz düşününce Mami'ye hak vermiş ve güle oynaya dışarı çıkmışlar. Bahçede neşeyle gülüp oynamaya başlamışlar. Pudo'nun arkadaşları sıcaktan bunalmış halde kaldırımda öylece oturuyorlarmış. Oynamaya bile halleri yokmuş. Pudo ve Mami'yi görünce çok şaşırmışlar. Çünkü daha önce bir köpekle kedinin oynadığını görmemişler. Pudo'ya, hey Pudo, şu kısa tüylerinle zaten çok komiksin. Şimdi bir de kediyle oynayarak daha da komik oluyorsun demişler. Mami köpeklerin sözlerine çok içerlemiş. Pudo Mami'nin üzüldüğünü görünce çok sinirlenmiş. Arkadaşlarına tüyleriniz yüzünden hareket bile edemiyorsunuz. Ben ise tıraş olduğum için çok rahatım. Ayrıca siz benzemeyenleri küçük görüyorsunuz. Oysa iyilik ve güzellik kalpte saklıdır. Görünüşte de değil.
Diye bağırmış. Mami'nin neşesi yerine gelmiş. Onlara dinleme Pudo demiş. Köpekler çok şaşırmışlar ve Pudo'nun sözlerini düşününce ona hak vermişler. Ertesi gün Pudo ve Mami bahçeden kedilerine seslendiğini duymuşlar. Dışarı çıktıklarında köpeklerin onları beklediklerini görüp şaşırmışlar. Tüm köpekler tüylerini kısaca kestirmiş neşeyle onlara bakmaktaymış. İçlerinden biri öne çıkıp seninle alay etmemiz çok yanlıştı. Mami'yi dışlamanızda özür dileriz. Bizi affeder ve bizimle tekrar arkadaş olur musunuz? Diye sormuş. Hem dediğin gibi tüylerimiz kesilince kendimizi çok daha mutlu ve rahat hissediyorsunuz. Artık beraber oynayalım mı? Mavi ve Pudo köpekleri affetmişler. O günden sonra hepsi çok iyi arkadaş olmuşlar. Ama Pudo ve Mami her zaman birbirinin en yakın arkadaşı olmuşlar. Tarla faresi ile ev faresi. Arkadaşlar başlık bu. Ev faresi güneşli bir günde yuvasından çıkmış. Kırlarda dolaşmak istemiş. Etkili bir tarlanın içinden geçerken kendinden daha kocaman bir fare görmüş. Ürkmüş, korkmuş ve kaçmak istemiş. Ama kocaman fare sevecen bir sesle haykırmış. Hey, benden korkmana gerek yok. Ben de senin gibi bir fareyim. Ama benden oldukça büyüksün. Doğru, senden daha iriyim çünkü ben bir tarla faresiyim. Beni daha iyi tanımak istersen buyur evime gidelim, bir şeyler yer, sohbet ederiz, ne dersin? Ev faresi bu teklifle Çok sevinmiş. Zaten arkadaşsızlıkla bir süredir canı da sıkılıyormuş. Birlikte yola koyulup tarla faresinin bir meşe ağacı dibindeki küçük yuvasına girmişler. Girdikleri yuva karanlık denecek kadar loş, ıslak denilecek kadar da rutubetliymiş. Üstelik çok da kötü kokuyormuş. Ev faresi bu kötü ortamdan çıkıp gitmek istemiş. Ama yeni arkadaşı kurduğu tarla faresinin gönlünü incitmekten korkmuş. Ses çıkarmamış. Tarla faresi konuduğu memnun etmek için iki toprak kasede sulu bir yiyecek çıkarıp sofraya koymuş. Arkadaşlar neyse, burada duralım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kitap okumamı da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar sizden. Bunun dördüncü videosunu da çekeceğim. Dördüncü videosu şu an bunun ama beşinci videosunu da çekeceğim. Eğer yorumuma like atıp abone olup pil tuşuma açarsınız tabii ki. Haydi görüşürüz, hoşçakalın.